Hello, hello. Pek sevgili dostlarım, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir yeni videoda daha sizlerle birlikteyiz. Temmuz ayına girmiş bulunuyoruz. Temmuz ayında nasıl Legend'a tırmanacağınıza dair desteleri paylaştım. Tabii ki bu deste top desteler arasında olmayan ama biliyorsunuz ki Even Odd güncellemesiyle birlikte, yani işte hem Genn Greymane artı Baku ile birlikte gelen Even Odd metasından düzgün çok bir deste çıkmadı. Bir Even Warlock iş yapıyor. Hani onun dışında iyi bir Even destesi yoktu. Bir güzel Even destesi daha keşfetmiş olduk. Even Hunter ki ben az önce bir iki maç test ettim. Gayet güzeldi. Şimdi sizle birlikte de birkaç maç atacağız. İnşallah bakalım bizi utandıracak mı, utandırmayacak mı göreceğiz ama yine de desteği paylaşmak istedim. Gayet eğlenceli. Bildiğimiz Secret Hunter mekaniklerinde elimizde bolca secretlarımız var ama ek olarak Even olduğu için elimizde Dragon Bane de var. Bol bol Hero Power kullanabiliyoruz tek sayılı manalarda. Bir tane iki mana kart oynuyoruz, bir Hero Power basıyoruz vesaire. Aynı şekilde Dragon Bane'den de işte value alıyoruz bu şekilde. Dragon Bane iniyoruz, Hero Power basıyoruz 5 manada mesela yere ekstradan 5 hasar vuruyor bu arkadaş yere veyahut rakibe. ETC'mizin içinde de tabii ki de Secret destelerinin olmazsa olmazı Product 9 var. Eğer oyun uzar da Product 9'i inmemiz gerekirse de oyunun sonuna doğru ETC'nin içinden Product 9'ımızı alıyoruz. İniyoruz, maçı bitiriyoruz. Yani Yogg-Saron'u inip Zilliax mı çalmamız gerekiyor? O zaman Yogg-Saron alıyoruz. Kill Command'le Lethal mı aramamız gerekiyor? O zaman Kill Command'ı alıyoruz. Ignis'imiz var. Yine buradaki Forged'lu zaten kartlarımız var. Yine bir oyun sonu oyun uzarsa diye bir backup plan olarak Ignis'ten alacağımız Weapon'la oyunu bitirebiliriz. Yine RC Rampage'imiz, Saddle Up'ımızla da böyle bir spell token'mışçasına da oyun oynayabiliriz. Yani böyle Secret, Spell Token ve Highlander karışımı. <laughs> Highlander'lık bir şey çok yok ama işte Aggramar'ıdır, Zilliax'ıdır ve Star Strength Bow ile birlikte gerçekten Lethal'ı kolayca bulabildiğiniz, bolca hasar vermeyen, bolca cevabı olan eğlenceli bir deste olmuş. Bence Even Hunter'lar arasında gayet başarılı. Oynamanızı, eğlence için bir deste arıyorsanız oynamanızı öneririm. Klasik meta destelerinin dışında farklı bir alternatif. Ama oynanışa geçmeden önce de kanala abone değilseniz Allah rızası için abone olun. Abone olmadan izleyenleri görüyorum. Bak ayıp ediyorsun. Abone olun kardeşim. Bu abonelik yer mi kaplıyor? Efendim bir şey mi oldu? Video gelince bildirimi geliyor, önüne düşüyor kardeşim. Bunu aç kardeşim ya. Bunu aç kardeşim be. Bunu aç ya. Bize ne oldu? Neyse geçelim hadi oynanışa. Ayda Hunter vs Hunter bir mirror matchup'la karşı karşıyayız ama muhtemelen mirror değildir. Adam Even oynamıyordur. Even çünkü bize özel. Emre Doğukan, hoş geldin Emre. Hop vurduk. Ne güzel. Var şöyle bir Sylvanas skinim olsa. Hiç güzel skinim, kostümüm yok Hunter'da. Çok üzülüyorum Hunter'da güzel bir kostümüm olmadığı için. Şu Sylvanas çok güzelmiş. Guess who?
Keşke şu Guess Who'yu kesebilecek bir kart gelseydi derken çok iyi bir cevap geldi top deck'ten. Oyuna başlarken arkadaşlar, tabi bu arada az önce hani Mulligan'dan bahsetmedik ama elbette Mulligan'da aradığımız kartlar Remote Control olur. Yine işte Hidden Meaning olur. Bait and Switch olur. Bargain Bin olur. Bu tarz secret'ları arıyoruz oyunun başında. Ondan sonracığıma bakın bu arkadaş tabi muhtemelen Hidden Meaning falan olabilir. Şöyle bir vurmayı deniyoruz. Böyle bir vurmayı deniyoruz. Sonra bunu takıyoruz. Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Belli ki Hidden Meaning ya da Bait and Switch. Alıyoruz riski. Önemli değil. Hidden Meaning'se de çalışsın, ne yapalım. Sonsuza kadar bekleyecek değiliz. Hey, bu nasıl bir kart geldi ya? Ulan ne şanslı bu adamlar. 3 mana 2-4 body, bir de at the end of your turn gain 3 armor. Kardeşim böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya? Üçüyle birden bile kesemiyoruz ya. Bunu nasıl öldüreceğiz? Yani bir şeyler deniyorum ama ne olacak bilmiyorum şu an. Çok kötü oldu bu. Adam Highlander. Şimdi şu an 4 manaya ne yapacağı çok önemli. Çünkü bizim 4 manada güzel bir board temizleme iş hamlemiz olacak. Bu umarım bait and switch değildir be. Hopidik kurbağa. Ahmet, hoş geldin aramıza. Adama o kadar güzel bir kart geldi ki. Şimdi bu bait and switch olası çok yüksek. Yani şunlardan şunu temizlemek istiyorum. Ama yani temizleyemediğimiz gibi bir de adamı şişiririz. O yüzden o riske girmiyoruz şu an. Keşke arkadaşım yerden birine vuraydın ya. Neyse, sinirlenmeyeceğim. Boku yedik ya. Kaybettik. Taunt Mount gelecek. Biz buraları aşamayız. Taunt gelecek. Şu Taunt'u aşamayacağız ya. Şunu da ortadan kaldırmamız lazım. Şöyle kafalayalım 5. Bait and switch çalışsın, ne yapalım? Ölecek yani bu adam sonsuza kadar. Sonsuza kadar saklayamayız o bait and switch'i. Ve bu maç gider gibi. Highlander Hunter'ın temposu başladı. Biz geriye düştük artık. Bizi burada ne kurtarır diye düşünüyorum. Bizi burada kurtarsa kurtarsa bu saatten sonra Allah kurtarır. Hata yapar mı? Yapmaz. Dümdüz vuracak, maç bitti. Neyse. Denemeye gerek yok. Beklemeye gerek yok hiç. Lotremar versus. Üçünü de yolluyoruz. Secret arıyoruz. Bait and Switch, Hidden Meaning. Evet, burada direkt coin şekli erken bir board'a inişler.
Sonra sıradan Secret Micret yapıştıracağız. Bir bait and switch gelse top deck'ten tertemiz olurdu. Like this. Arkadaşlar, Hearthstone bir şans oyunu değildir. Eğer desteden desteğe fısıldayabiliyorsanız, istediğiniz kartı çağırabiliyorsanız bu bir kart oyunu olmak, şans oyunu olmaktan çıkar. Desteğe fısıldayan adam. Buraya bir Rampage gelir bizden. Sonraki turda Saddle Up gelir. Blade Storm'a yatmıyor burası. Forge'layıp şey vursa Flame, ona da bir işe yaramıyor. Okey. Burası güzel. Şu an tıpkı bir spell token gibi oynuyoruz burayı. Çok iyi bir board'a Saddle Up gelecek. Bu arkadaşın zor anları geliyor ki Ice Trap de geldi. Bu turdan sonra bu arkadaş biraz daha sıkılacak.
I wish you a pleasant and temperate fire festival.
Brawl. Brawl da yok. Tamam. Buradan sonra iyi oynamamız lazım. Şimdi arkadaşın iki tane coin'i var. Ice Trap'leri coin'e yem edecek. O Allah'ın emri. Product 9 mı? Kill Command'le 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kill Command de bizi Lethal'a güzel yaklaştırır. Product 9 da ama çok işimize yarar. 3 tane yerde şeyimiz var. Yerde 3 secret'ım olduğu için onlara güvenip Product 9 dedim de bakalım. Hayırlısı. Buraya bir board clear denenecek. Önce coin'le denemen lazım. Coin denemedi. Saf. Kaybetti. Maçı kaybetti. Önce elindeki coin'i her zaman denemeniz lazım. Warrior olarak secret'lara karşı bir şey oynuyorsanız elinizde önce bir coin atacaksın. Ice Trap var mı yok mu yoklayacaksın. Ki maç bitmesin.
I wish much to think about.
Lethal'a gidemedik. Göt oldum şu an.
Not much time left.
Evet. Bakalım dur şimdi. Burası biraz sıkıntı. Ah, Little'ı göremedik. O üzücü oldu. Şu arkadaşlar belki bize maç kazandırır da. Şu üçü ölünce kim doğuyor? Bu doğuyor. Bakalım. Aferin. Bunu az önceki turda yapman gerekiyordu işte. Ama destroy atacak kadar çaresiz olması da üzücü adam için. Neyse, buraya bir Flaming Forge Morge. Aa, maç bitti. Vay be.
I wish you a pleasant and temperate fire festival.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, Blade Storm deme. Olur olur. Ay ay. Kontrol.
I'm acting on instinct. I will fight to the end.
Beğeni sayımız bir toparlamış. Beğeniye basmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hem canlı yayından izleyenler hem tekrarını izleyenler. Hunter vs Hunter bilirsiniz ki hiç sevmeyiz. Üzücü. Şansımıza Hunter matchup'ları geliyor sadece.
We have turned our curse into our strength.
Hunter vs Hunter da çok iyi olmuyor. Kolay olmuyor. İyi çeken kazanıyor. Arkadaş da Secret. Ha, Secret diyoruz. Secret atacak. Top deck'ten çektiği. Belki Hidden Meaning. Yani ilk maçtaki adama Hidden Meaning'in verdiği kart birazcık saçmalık seviyesiydi tabi. Bakalım Hidden Meaning mi, Bait and Switch mi? Rakipteki Hidden Meaning'miş. Bu da yine salak bir kart verdi. Şimdi bir de yani Titan Forge'u varsa küfür. Bak, Titan Forge'u varsa quit falan atalım yani. Adamın elinde Titan Forge varsa küfür. Titan Forge'u yok ama bu arkadaş tehlikenin göbek adı. Buraları çok iyi temizleyebilmemiz lazım. Yoksa boku yiyeceğiz.
Yani şunu ortadan kaldırmam lazım. Ama bu çocuğun bir secret daha çekmesini göze almak istiyor muyum emin değilim. Bunu ortadan kaldırmamız lazım.
Much time left.
En azından şu secret onu belki bait and switch diye korkutur da. Belki bir şey inmez, vurmaz şunlara falan, ne bileyim. Bu muhtemelen artık bait and switch ya da bargain'dir. Tamam, bait and switch kesin var diyebiliriz. İki tane birden indiğine göre. Gerçi bir tanesi hala hidden meaning olabilir de.
Here we go.
Az siktir. That's not right. Ama bu tur yani bunu deneyecektik. Başka çaremiz yoktu. Diğeri de hidden meaning'miş. What? Şimdi secret. Şimdi bait and switch kullanacak. Şu an. Ya ne olur explosive şey, no, Azurite Vine mıydı bu? Explosive Rune müydü? Ha, ne olur Explosive Rune olmasın diyerekten şunu inebilir miyim ya? Oh be, ikisi de çalışmadı be, oh be. Bununla birlikte bait and switch indi. Şimdi bu herif sıkıntı.
Much time left.
Şuna vur lan. Uf, adam da bir türlü bait and switch gelmemiş ya. Ya da inmiyor ısrarla, ne yapıyor anlamadım. Hadi bakalım, bu tur benim için çok önemli. Muhtemelen Ice Trap'i var. Ama Ice Trap çok problem değil. Şu önemli. Muhtemelen Bait and Switch'i de var. Oo. Secret'larımı basmak istiyordum bu tur ama basamadık. Sıkıntı yok. Hero Power'a maç bitiyor. Hadi Hero Power, yüzüne vur. Hadi yüzüne vur Dragon. <laughs> Evet. Dragon Bane. Evet, pek sevgili, değerli, kıymetli, pek sevgili dostlarım. Bugün canlı yayında Diamond'da çıktık. Even Hunter'la %80 win rate aldık. Ramp Druid'le %83 win rate. Hatta %83 değil. Onda aslında 10 maçta bir maç kaybettik de birine biz direkt girdik ve concede attık Prest'te. Neyse, onu boş verin de şimdi şu videoyu kapatalım önce. Dostlar, Even Hunter böyle bir desteydi. Gayet keyifli gördüğünüz gibi. Tabi böyle Hunter Hunter matchup'lar zor oluyor ama aslında birçok desteğe karşı, Warrior vesaire kontrol destelerine karşı zaten iyi. Aslında Secret'ır, işte hafif spell token içinde dinamikleri olan, Agramar'ı Zilliax'ı olan falan filan böyle keyifli bir deste. Oynamanızı öneririm. Siz de videoyu beğendiyseniz beyler bayanlar lütfen like atın, efendim beğenin, abone olun, canlı yayınlara gelin. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bye bye.